Arkadaşlar kanalıma hoş, hoş geldiniz. Bugün ikizlerle beraber yemek hazırlıyorum. Bugün bulgur pilavı yapacağım. Tavuklu bulgur pilavı. İlk önce yağımı e, tencereme aldım. Birazcık ısındıktan sonra soğanlarımı ilave edeceğim. Şöyle şurada görüyorsunuz kızlar çekmeceleri karıştırıyor. Şimdi domates e, sosum vardı arkadaşlar. Ya hazırladım yazdan kalma şöyle. İyice piştikten sonra tavuklarımı da ekleyeceğim arkadaşlar. Biraz da öyle kaynatacağım. Daha sonra bulgurları ilave edeceğim. Şimdi tavuk parçalarımızı ekleyelim. Arkadaşlar bizim pilavımız hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Tavuklu bulgur pilavımız şahane gözüküyor. Şimdi servisini yapabiliriz. Ben soğuması için bekledim birazcık. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.